Şeyleri anlatmaz, öğretmezse olmaz. Evlerimize aydınlık yapanlar tavandaki ampul sayısı değildir. İçindeki okunan Kur'an'dır. İçinde yapılan sohbettir. İçinde yapılan muhabbettir. Evlerimizi karanlık yapmayalım. Ramazan, Ramazan ayı bunun için bir başlangıçtır. Bitiş değil. Ramazan gittikten sonra her şey eski haline dönmesin. Ramazan bir başlangıç olsun. Bir sonraki Ramazan'ın, bir sonraki başlangıcın heyecanını başlayalım.
İnşallah, İnşallah.
Bayram günü geldiğinde bayram namazıyla birlikte hadi güle güle Ramazan demeyelim. Hadi hoş geldin Ramazan'ı bekleyelim. on bir ay boyunca bir sonraki Ramazan'ın heyecanını, on bir ay boyunca bir sonraki Ramazan'ın bize getireceklerini düşünelim. Çünkü Allahu alem, eğer biz bu Ramazan ayını güzel geçirirsek, namazıyla, orucuyla, zekatıyla, kelime-i tevhidleriyle, Kur'an'ıyla biz Ramazan'ı güzel geçirirsek bir noktada hani kilometre sıfırlayalım diyelim burada.
İnşallah.
Belli bir noktada nefsimizle mücadele etmiş olacağız. Eğer biz bu nefsle mücadelemizi, eğer bu şeytan aleyhilaneyle mücadelemizi burada bırakırsak, o zaman Ramazan'dan sonra yine eski e, abilerimiz e, o su içtikleri bardaklara içkileri doldurmaya başlayacaklar. O e, her ezan okunmasında namazı bekleyen, teravihlere koşan abilerimiz bu sefer okey masalarına koşmaya başlayacaklar. Her bir şey kötü söz söyleyeceğinde yutunan, hmm, bak oruçluyum diyen abilerimiz tekrar o sözleri devam etmeye başlayacaklar. Trafikteyken öndeki aracına kızıp ben oruçluyum yoluna git sakin ol diyen abilerimiz hemen levyeleri alıp aşağı inmeye başlayacaklar.
Evet.
Ve toplum ne olacak?